Herkese selamlar. Twitter hesaplarınız için nasıl takipçi arttırırsınız? İşte bu sorunun cevabını vereceğiz arkadaşlar. Hızlı ve güvenilir bir şekilde nasıl yapacağınızı sizlere göstereceğiz. 250 adet takipçiye sahip olan bir paketi gönderdik. Şu an 186 adet takipçisi mevcut. Bakın bu sürede gelmiştir takipçiler. 250 adet kadar. Gördüğünüz gibi üzere takipçi sayımız hemen arttı. Şimdi bunu yapacağınız siteyi size gösteriyorum. Takipzade.com, hemen yana geçtim bakın. Bu sitenin adı takipzade.com. Google'a Takipzade yazarak buradan gördüğünüz gibi sol yukarıdan siteye gelebiliyorsunuz. Siteye geldiğinizde ben buradan Twitter hizmetlerinden Twitter takipçiyi seçiyorsunuz. Ben 250 adetlik takipçiye sahip olan paketi göndermiştim. İsterseniz siz diğer seçenekleri kullanabilirsiniz. Burada Twitter kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. O da şuradaki kullanıcı adınız bu oluyor. Ayrıca hesabınızın herkese açık olması gerekiyor. Bunu da atlamayın. Adınızı soyadınızı yazıyorsunuz herhangi bir irtibat için. Yine telefon numarası, biz buraya canlı destek hattımızın numarasını bırakalım. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ayrıca mail adresinize de yaptığınız, aldığınız hizmetin, siparişin bilgileri gönderiliyor arkadaşlar. Burada online ödeme, EFT ve mobil ödeme olarak 3 türlü seçenek mevcut. Tamamen Türkiye'nin resmi sanal post firmaları tarafından alınıyor. Online ödeme üzerinden gösterelim arkadaşlar. Tamamen 3D Secure ile korunuyor güvenli ödeme sistemi. E-ticaret sitelerindeki gibi. Türkiye'nin resmi sanal post firması tarafından alınıyor. Ayrıca arkadaşlar takipzade.com üzerinden gördüğünüz bütün hizmetleri alabiliyorsunuz. Aklınıza takılan herhangi bir soruda da canlı destek hattını kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.